Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Savunma sanayinden müthiş haber geldi. 34 kat birden arttı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, 2002 yılında 49 milyon dolar mertebesinde olan savunma sanayi sektör Ar-Ge harcamalarının günümüzde 34 kat arttığını söyledi. Demir, Türkiye'nin küresel güç vizyonu hedeflerinin Ar-Ge ve teknolojiden geçtiğinin bilincindeyiz. Savunma sanayinde tam bağımsızlığın anahtarı kritik ve stratejik alanlarda tamamen yerli ve milliliğin sağlanmasıdır diye konuştu. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, 2020 yılında başlatılan Ar-Ge projeleri imza töreninde konuştu. Demir, 2020 yılında Ar-Ge çalışmalarını en üst seviyede devam ettirdiklerini, ilk Ar-Ge panelini 22 Aralık 2016'da gerçekleştirdiklerini bildirdi. Bugüne kadar toplam 6 Ar-Ge panelinin yapıldığını anımsatan Demir, başkanlığımız, kullanıcı makamları, üniversiteler ve sektör temsilcilerinin katılımlarıyla düzenlediğimiz bu panellerde alınan kararlar neticesinde 36 projenin başlatılmasına, 17 alanda da geniş alan çağrısı yapılmasına karar verilmiştir. 7. Ar-Ge panelimizi de 18 Mart tarihinde yapmayı planlıyoruz dedi. Bu panellerle TSK'nın mevcut ya da planlı sistem ve platformlarının ihtiyacı olan alanlarda veya geleceğe dönük yeni teknoloji alanlarında proje başlangıç kararları alıyoruz. Ayrıca jandarma, emniyet ve diğer teşkilatlarımızın da Ar-Ge ihtiyaçlarını projelendiriyoruz diye konuştu.